Az önce gelmiş olduğum yer sular altındaydı. Yani derinlik yaklaşık bir buçuk iki metre kadar burada. Ben turizm işletmecisi Bekir Uslu. Ee, yaklaşık yirmi yıldır işletmecilik yapıyorum. Sahilde son dört yılda yaşanan kuraklıktan dolayı çok büyük çekilmeler meydana geldi. Bizim işletmesini yaptığımız bölgede yirmi metre, Bazilika'nın Bazilikanın olduğu yerlerde yirmi otuz metreleri buldu çekilmeler. Tabii derinlik olarak bir buçuk iki metreleri buluyor. Bu da iki yüz yetmiş küsur metre olan, kilometre olan İznik Gölü çok büyük bir orana denk geliyor. Ee, geçtiğimiz günlerde toplantılar yapılmış. Gürle ve Karsak derelerinden İznik Gölü'ne bağlanacaktı. Yetkilileri göreve davet ediyorum. Bir an önce bunun yapılması lazım. Yoksa yarın çok geç olduktan sonra o bağlantının da hiçbir anlamı olacağını düşünmüyorum. İznik Gölü'nü kurtarmak için herkesin elini taşın altına koymaya davet ediyorum. Marmara bölgesinin en büyük, Türkiye'nin beşinci büyük gölü. Umarım ileride bu göl kaybolmaz. Çocuklarımıza, geleceğimize güzel bir şey bırakmış oluruz diye düşünüyorum.
Türkiye'nin beşinci, Marmara'nın ise en büyük gölü olan İznik Gölü, Türkiye genelinde yaşanan kuraklıktan nasibini alanlardan bir tanesiydi. iki bin on dört yılında keşfedilen dünyanın en önemli on buluşundan biri olan Bazilika adeta bir kara parçası haline geldi.